Saygıdeğer Kanal D2 izleyenleri, bir programda daha Adıyaman'ın sorun ve sorularla ilgili karşınızdayız. Ekranları başında bizi izleyen herkesi buradan saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi 6 Şubat, Kara 6 Şubat'ta çok büyük bir facia yaşadık il olarak. Kıyameti yaşadık. Darmadağın olduk. Hamdolsun o günden bugüne iyi kötü il en azından biraz toparlanma yoluna girdi. İnsanlar öncelikle çadırlara, sonra konteynerlere girdi. Konteynerlerde şu anda Adıyaman hayatını idame ettirmeye devam ediyor. Fakat sahada haliyle böyle büyük bir felaketten sonra sorunlar oluyor. Önemli olan bu sorunları organizeli bir şekilde çözmek, çözebilmek. Gün be gün insanlarımızı rahatlattıkça rahatlatılan insan sayımız artıyor. Biz bu sayının daha da artması, hakkın, hukukun yerine gelmesi için dilimiz döndüğünce halkımızın adına olanı biteni yetkililere iletmek üzere sıkça paylaşıyor olacağız. Bugün de bu vesileyle huzurlarınıza geldik. Şimdi burada birinci konu depremden önce yapılan DASK sigortalarında uygulamada yaşanan sorun ve sıkıntılar. Bakın daha önce bunu defalarca gündeme getirdim. Bir kez daha bunu kamuoyunun gündemine, özellikle kamu yönetenlerimizin gündemine çözmeleri için getiriyorum. Biz hikaye okumak için burada konuşmuyoruz. Sayın valilerimiz, valilerimiz diyorum çünkü çok sayıda valimiz var, koordinatör valiler. Bu DASK konusuyla ilgili süratle DASK yetkilileriyle görüşerek insanların mağdur edilmemesi için tedbir almalarını, hakkı ise insanların bu haklarının yorulmadan, üzülmeden pansuman da olsa hak sahiplerine bunun verilmesi lazım. Şimdi vatandaş DASK 125'i arıyor, diyor ki evrakın eksik. DASK bürosuna gidiyor, diyor ki yok evrakın eksik değil, incelemede.
Bankaya gitti diyor, bankaya gidiyor, bankaya gidiyor vatandaş. Bankada gelen ödeme yok. Her birisi bir yerde, Adıyaman dağılmış halde ve insanlar burada mağdur oluyor, yoruluyor. Bu konunun ivedilikle çözülmesi lazım. DASK'ın zulüm olmaması lazım. Bankalara da çağırıp halkın gelen parasının bir an önce halka sunmaları lazım. Yani kan bulaşmış bu parayı 3 gün, 5 gün, 10 gün içeride tutup para kazanmanın zamanı değil. Bankalarımızın da bu konuda bir şekilde uyarılmasında fayda var. Özel bir durum yaşıyoruz. Olağanüstü bir durum. Vatandaşın evi barkı başına yıkılmış. 3 kuruş para alacak, onu da burnundan getiriyorsunuz. Bu iş iş değil. Yani yürütmedeki hataların süratle giderilmesi lazım diye düşünüyorum. Diğer bir konu yine halkın yoğun olarak gündeminde yıkımlar ve kentsel dönüşüme geçebilmek meselesi. Şimdi bu konuda büyük bir bilgi eksikliği var. Buradan Çevre ve Şehircilik İl Müdürümüze çağrımız olsun. Bir an önce bu stüdyo kendilerine açıktır. Bu konuyla ilgili halkın doğru bilgilendirilmesi lazım. Şimdi olay şu. Rivayete göre deniyor ki yıkılan binalar kentsel dönüşüm sınıfına alınmayacak. Bu da ne demek? Harçlardan muafiyet var. Kentsel dönüşüme geçtiğinizde bu muafiyet hakkını kaybediyor. İki, devletin verdiği yarısı benden sözü var. Onu da kaybediyor. Peki ayakta olup da yıkılacaklar ne olacak? Onlar da evini yıkmaları halinde bu hakkını kayıp mı ediyor? Şimdi yasayla sabit deprem yıkmış. Bunun bu hakkının verilmesi lazım diye düşünüyorum. Burada büyük bir karmaşa var. İnsanlar bu konuda huzursuz ve rahatsız. Bu konuda ilgililerin süratle bu ekranlara gelip ekranlardan halkı bilgilendirmesi lazım. Yani zaman gidip oturma zamanı değil. Bilgi akışı çok önemli. Halkı doğru bilgilendirmezsek yanlışlar ve yalanlar hakim olur oraya. Bu konuda ilde büyük bir aksama var. Bunu da altını çizmek istiyorum buradan. Bir de sapla saman karıştı biraz. Tabii yeni gelen koordinatör valilerimiz kimseyi bilmiyor, tanımıyor. Etrafındakilerinin ille ilgili doğru bilgi vermelerinin ne kadar önemli olduğunun altını buradan çizmek istiyorum.
Bir diğer sıkıntı, ben dün bir kamu kurumu ile görüştüm. Bir yetkiliye diyor ki yani sıkça vali ve vali yardımcılarının görev alanları değişiyor. Böyle olunca diyor biz takipte zorlanıyoruz. 4 kişiyi aradım ki diyor bir sorumluyu bulabildim. Şimdi bu gidişe süratle bizim dur dememiz lazım. İktidarımıza, ben sayın vekillerimizin dördüne de bu konuyu arz ettim, ilettim. Eski vekillerimizle de paylaştım. Buradan da tekrar bir çağrımız olsun. Süratle Adıyaman'a bir vali atamasının yapılıp bütün yetkilerin gelen valinin elinde toplanması lazım. Yoksa kopukluklar oluyor, karışıklıklar oluyor ve bu halk zarar görüyor. Bunun önlenmesinin yolu kadife eldiven içerisinde çelik yumruk, gerektiğinde otoritesini kullanacak, gerektiğinde planlamasını yapacak. Vali yardımcılarıyla, bürokratlarıyla bu işi masaya yatıracak, buraya hakim olacak bir valinin acilen Adıyaman'da Adıyaman valisi olarak göreve başlaması lazım. Bir diğer gündeme getirmem gereken konu, arkadaşlar 6 Şubat'ta kıyameti yaşadık ve odur budur buradayız. Daha biz dışarıda çıkmadık. Bir günlüğüne bir kere Ankara'ya gittim geldim, hepsi o. Onun dışında Adıyaman'dayım. Sizlerle beraberiz. Gözlemlerimiz var idi, tespitlerimiz de var idi. Fakat deprem süresinde Adıyaman'a zarar vermemek adına sustuk. Bir de üstüne üstlük bir seçim mecburiyeti hasıl oldu. 1,5 aya yakın bir süreyi de bu şekilde seçim için geçirmiş olduk. Hamdolsun parlamento oluştu. Sayın Cumhurbaşkanı ikinci tura kaldı. İkinci turda seçildi. O seçimde bitti. Artık zaman, çalışma zamanı, iş zamanı. Burada benim iktidardan beklentilerim kamuoyu adına şunlardır. Bir, depremde depremi yaşayıp da sorumluluk taşıdığı halde görevini icra edemeyen, bu beceriyi gösteremeyen, bu iradeyi gösteremeyen arkadaşlarımızın kamu kurumlarının başından süratle alınması lazım. Onlar depremzade, onlar da yaşadı. Alın, başka yerlere verin. Adıyaman'a yeni, dinamik, gerçekten liyakat esasına dayalı bir tespitle kamu kurumlarının başına proje üretebilecek, Risk alabilecek, inisiyatif kullanabilecek, gece gündüz çalışmayacak bir bürokrat ekibinin Adıyaman'da mutlaka göreve getirilmesi lazım. Mesela Tarım İl Müdürü'nün ben depremden beri adamın ölesiye çalıştığını görüyorum, izliyorum. Bu yani. Gençlik ve Spor İl Müdürü'nün bu konuda çok iyi çalıştığını görüyorum, biliyorum. Yani bunlar yapıyor, yapan devam eder. Ama tökezleyen, kral tuvalet giyip takım elbise ve kravatla Adıyaman'da gezme dönemi gitti. Spor ayakkabısı giyip karavan karavan gezmenin zamanı, proje üretme zamanı. Bu konuda da siyasilerin de sorumluluğunda olan bir hadise. Biz bir katliam istemiyoruz ha. Kurum müdürlerin hepsinin kafasını kessin gibi bir talebimiz yok. Ama layıkıyla işini yapacak insanların getirilmesinin de mecburiyeti var. Bunun altını kırmızı kalemle çiziyorum. Benim akrabam olabilir, yakınım olabilir. Hırpalanmıştır. Alırsın buradan, verirsin Alanya'ya, al en güzel yere götür. Nereye giderse gitsin. Bize yeni bir teşkilat, yeni bir kadro olması gerektiği kanaatindeyim. Bu konuda da kimse kusura bakmasın. Şimdi dün yayınlanan AFAD'ın hak sahipliği meselesi var. Sevgili izleyenlerimiz. Bu yıkıntıdan konut veya devletin sağladığı bir takım imkanlardan istifade edebilmeniz için hak sahipliği belgesini almanız lazım. Bakın burası önemli. Hak sahibi belgenizi almadan ne devletin kredisinden, ne devletin hibesinden, ne devletin yeni yaptırdığı TOKİ'sinden istifade etme hakkını kaybedersiniz. Bakın bizim işimiz sizleri bu konuda bilgilendirmek. Bunun için yapılması gereken herkes AFAD'ın Adıyaman'ın dört tarafında olan bürolarına müracaat edebilir veya kendi e-devletine girer, e-devletinden hak sahipliği için müracaatta bulunabilir. Bu konunun ivediliğinin altını çiziyorum. Ve bunun süresi 2 ay. Başladı, süreç işliyor. Bir de konunun karmaşıklığından bir tanesi de yapı kullanma ve tapusu olmayıp da hak sahipliği talep edenler, onlar oraya müracaat etsinler, onları bilgilendirecekler. Bir de şu sorun var uygulamada, tapu annesinin, babasının veya bir başkasının adına. 4 tane adamın dairesi var. Ve 4 dairede birinde kendisi oturuyor, hak sahibi tamam. Peki üçü ne olacak? Üçünde de çocukları oturduğu için eğer orada oturduklarını belgelerlerse Elektrik faturası, su faturası gibi belgelerini ibraz ederlerse, bunlar da olmazsa zannediyorum mahalle muhtarının ve iki tane şahidin beyanıyla hak sahipliğini çocuklar adına da alabileceklerdir. Yayınlanan bu tebliğde benim gördüğüm o. Yine de bu konuyla ilgili bugün AFAD yetkililerimizle de görüştük. Çevre şehircilikle görüşemedik. Ama onlarla da mutlaka bir görüşmemiz olacak. Arkadaşlarımız Hatice Hanım özellikle ulaşmaya çalışıyor. Bunları konuk edip kamuoyunu bilgilendireceğiz inşallah. Mesela yayınlanan tebliğde hak sahiplerinin borçlandırılması demiş. Başkanlığımızca ihale ve emanet usulü yeni konut yapacaklar ve evini yapana yardım yöntemine göre konut yapılacaklara konut kredisi açılarak kredisi 20 yıl vadeli ve faizsizdir. Orta hasarlı konutlar için onarım yardımı yapılacakların kredisi 10 yıl olup vadeli ve faizsizdir. Yeni iş yeri yapacaklar için kredisi yıllık %4 faizli ve 10 yıl vadeli olarak 7269 sayılı kanunun 40. maddesine göre borçlandırılacaktır. Mahalli Hak Sahipliği İnceleme Komisyonu'nca durumlarının incelenmesi sonucu hakkında sahibi kabul edilmeyenlerin yapmış oldukları borçlandırmaları iptal edilecektir. Yani buradan anlaşılan şu: bir komisyon kurulacaktır. Bu komisyon değerlendirecektir müracaatları. O notu tam anlayamadım arkadaşlar. Ayrıntılı bilgi site. Evet, tamam. Ayrıca bu konuyla ilgili ayrıntılı bilginin Kanal D2 haber sitesinde ve Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti haber sitesinde olduğunu da buradan beyan edeyim. Oradan da arkadaşlar bilgi sahibi olurlar. Şimdi bu komisyon gelen müracaatları değerlendirip karar verecek. Hak sahipliği ile ilgili bir komisyonun kurulduğunu da buradan ne yapıyoruz? Anlamış oluyoruz. Yine burada evet, Osman Altuğ imzasıyla gelen bir yazı. Osman Altuğ Bey'le de bugün görüşüldü. Burada mesela ne diyor onu da ben seyircilerle paylaşayım. 1. Konutları, iş yerleri ve ahırları yıkık, ağır, orta ve az derecede hasar gören afetzedeler, hasar gören konut, iş yeri, ahır ve samanlıklarına ait cins tahsisi tapu kaydını. 2. Hasar gören bina gecekondu ise tapu tahsis belgesini, yani yapı kullanması yoksa Tapu kullanma belgesini diyor. İyi. Bakın bu tamamen halkın lehine olan bir karar. 3. Hasar gören binanın cins tahsisi yapılmamışsa, yani tapu, bağ, bahçe, arsa ve tapusu ise bu vasıflara ait tapu ile ilgili binaya ait ilgili belediyesinden alınacak emlak beyannamesinin bir örneğinin emlak beyannamesindeki ada parsel numarası ile tapudaki ada parsel numarası aynı olmalıdır. 4. Hasar gören konut, iş yeri ve ahırın tapu ve emlak kaydı ölü kişiye ait ise müracaat edecek varis ölü kişiye ait veraset ilamı, bu belge çıkarılmamış ise ilgili nüfus dairesinden alınacak ölü kişinin vukuatlı nüfus kayıt örneği yukarıda belirtilen binaya ait belgelere verilecektir. 5. Talep ve taahhütname verecek kişinin 2 adet nüfus cüzdan fotokopisini önlü arkalı. 6. Hasar tespit listesine ismi geçmiş olması kaydıyla ebeveynine ait ikinci ve üçüncü bir hasarlı konuta oturan evli evlatlarının talep ve taahhütname vererek müracaat etmeleri halinde ebeveynine ait 1, 2, 3 öncü maddelerdeki belgeler ile birlikte evlilik cüzdanını afet tarihinden önce hasarlı binada ikamet ettiğine dair devletten alınacak ikamet ilmi haberinin bir fotokopisini. Yani burada net olan şu. Benim 3 tane bekar çocuğum var. Her konutumu bekar çocuklarının birinin adına yapayım. Yok böyle bir şey. Eğer gerçekten oğlun, kızın, çocuğun evliyse, evlilik belgesi varsa, o konutta da oturuyorsa onlara da hak sahipliği ne yapılıyor? Veriliyor olacak. 8. İmar planında yapı yapılması sakıncalı olarak belirlenen yerlerde ruhsatlı olarak yapılan yapıların sahipleri inşaat ruhsatları ile birlikte yukarıdaki 1, 3 ve 4 maddelerde belgelerden mevcut olanlarını vereceklerdir. Bu belgeleri verenlerin birinci sayfada belirtilen yönetmeliğin 20 maddesine göre Mülki Amir Başkanlığından oluşturacak Mahalli Hak Sahipliği İnceleme Komisyonu'nca incelenecek. Bunlardan yeni konut iş yeri ve ahır yardım alabilmek için hak sahibi kabul edilenler ile edilmeyenler belirlenecektir. Kimler hak sahibi olamaz? Kanunun maddesini de koymuş. Uzun uzadıya ben kafanızı şişirmek istemiyorum. Önemli olan şu: hak sahipliği ilanları başlamıştır. Hak sahibi müracaatları başlamıştır. AFAD'ın ilin dört tarafında olan bürolarına müracaat edebilirsiniz. TC'nizden girip E-Devleti'nden müracaat edebilirsiniz. Hak sahibi belgesini almayanlar hiçbir bu afattan dolayı hiçbir haktan istifade edemeyecekler. Kimsenin mağdur olmaması için bu hak sahipliği belgesinin önemini buradan halkımıza paylaşmış olayım. Daha detaylı bilgiler için de dediğim gibi AFAD yetkilileri, Ve Çevre Şehircilik İl Müdürümüz, arkadaşlarımız kendilerine ulaşmaya çalışıyor. Onları da konuk edip konunun detaylarını buradan halkımızla inşallah en kısa zamanda paylaşmış olacağım. Rabbim bir daha bizlere böyle bir musibet göstermesin. Böyle bir belayla halkımızı hiçbir insanlık alemini karşı karşıya bırakmasın. Fakat ilin topyekün silkinip ayağa kalkması için pazartesi gününden itibaren Bismillah bir deyip başlamamız lazım. Çünkü siyaset oluştu, hükümet oluştu, idare oluştu, muhalefet oluştu. İnşallah yeni bir valimiz bir an önce görevine başlar. Altyapıları oluşur, vali yardımları görevlerin başına geçer. Koordinatör valilerimize emek veren bu insanlara, bu depremde bizleri tek bırakmayan bu insanlara da kucaklar dolusu teşekkürler ederiz. Gerçekten emek verdiler, hala da emek veriyorlar. Ama dediğim gibi tek elden yönetilmesi en ideal olandır. Bunun da altını bir tekrar çizmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle işin aciliyetine binaen buradan bu açıklamayı yapma gereği duydum. Bizleri izleyen bütün konuklarımızla huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ederken hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum efendim. Teşekkür ederim.